Kaldığımız yerden devam edelim kitaplara. Videonun ilk kitapları Aynı Yıldızın Altında, yani devam videosunun part 2'nin ilk kitapları. Aynı Yıldızın Altında ve Kağıttan Kentler. John Green okumak konusunda ben her zaman problem yaşamıştım. Yani öncesinde John Green'e başlamak konusunda falan. Sonrasında bir şekilde Alaska'nın Peşinde'yi okudum ve John Green kitapları arasında benim favorim Alaska'nın Peşinde'dir. Adını yanlış söylüyormuşum falan. Her neyse, John Green kitapları arasındaki favorim odur. Ama filmi çıkanlar Aynı Yıldızın Altında ve Kağıttan Kentler olduğu için onlardan bahsedeceğiz. Kağıttan Kentleri kitabında da okumak, filminde izlemek de benim için çok keyifliydi. Olayların işte sonunda bağlandığı yer, işte karakterin işte sevdiği kızla arasındaki o durum falan, yani en son o durumla ilgili ne olduysa falan, o durum aslında bana keyif vermiş. En azından genel olarak okuduğumuzdan daha farklıydı. O yüzden bu kitabı okumak, işte işin komik böyle tarafını görmek falan keyifliydi. Çünkü Alaska'nın Peşinde daha melankoliktir. Aynı Yıldızın Altında daha böyle aşk, duygusal falan modundadır. Kağıttan Kentler de daha komedi, komik yanı fazla olan bir kitap benim için. Benim için de değil öyle. Kağıttan Kentler'in filmini de izlemek, kitabını da okumak gayet keyifliydi. Filmde oyuncuları falan da kesinlikle çok beğendim. O yüzden filmi de izleyebilirsiniz. İsterseniz kitabını da okuyabilirsiniz. O yüzden karar size bırakıyorum. Aynı Yıldızın Altında'ya gelirsek eğer. Aynı Yıldızın Altında'nın kitabını da seviyorum, filmini de seviyorum ama kitabını okumak böyle bir şeyin falan bana daha keyifli geldi. Yani şey açısından, ne bileyim, duygusal bir konular, işte ilk sonuçta kitaptan çıkmış falan. Burada onları tek tek görmek, o olayları falan, öyle duygusal bir şeyi kitabın içerisinde okumak, sindire sindire görmek falan bana çok keyif verdi. Hani 2 saatte bir filmi bitirmiyorsun ama 2 günde o kitabı sindirerek böyle okuyorsun, bütün duyguları görüyorsun falan. Aynı Yıldızın Altında o açıdan benim için keyifliydi. Onun dışında filmine gelecek olursak eğer, filmi de gerçekten güzeldi. Oyuncuları falan sevdim. Çekimler iyiydi. Hiç öyle işte ay eksik olay olmamış, bu güzel çıkmamış falan filan tarzı öyle bir düşüncem olmadı. Komik yanları da vardı. Tabii ki trajik, işte dram modundaki öyle şeyleri, yani üzüldüğümüz tarafları da vardı. Filmde ağlamadım bu arada. Hani öyle işte ay hüsran ne zaman izlesem ağlıyorum falan tarzı öyle bir şeyim olmadı. Ben genelde milletin ağlamadığı şeylere ağlıyorum. Duygusal olanlar değil de daha farklılarda ağlıyorum. Başka bir şey buluyorum herhalde, ben anlamış değilim. John Green'in kitaplarını da okuyabilirsiniz, filmlerini de izleyebilirsiniz. Bence ikisi de gayet keyifliydi ama Aynı Yıldızın Altında'nın bence kitabı. En azından kitabını görmek bana daha keyif vermişti. Kitabı okuduktan sonra filmi görmek daha iyi bence. En azından Aynı Yıldızın Altında için. Ardından benim büyük lanetim olan <laughs> After. After'ın filminin çıkacağını zaten biliyorsunuzdur. İşte afişler, fragman, ikinci fragman falan şeklinde bolca gördük onu. Her neyse, After'ın yakında filmi çıkacak. Film, ya yüksek ihtimal ben filmi izleyeceğim.
Film tutabilir. Kesinlikle tutabilir. Çünkü tam böyle bir işte gençlik, işte lise, okul zamanı. Lise değil gerçi, üniversite pardon. Üniversite, gençlik, işte okul olayları, arkadaşlıklar, cinsellik bilmem ne falan filan tarzı öyle bir olay olduğu için yüksek ihtimal genç kesim bakacak ona. Ülkemizde de sinemaya girecekmiş. Ay ne güzel. Hadi birlikte şey yapın. Bu video 10.000 izlenme alırsa <laughs> After'a sinemada izleyeceğim diyormuş. <laughs> 20.000 oluyormuş. 2 kere izlerim o zaman. Her neyse, After'a gelecek olursak eğer ben kitaplarını da zaten gayet bayat bulduğumu söylemiştim. Ama filminin tutacağını söylüyorum. Yani yüksek ihtimal filmi tutar. IMDb'de falan çok yüksek puan alır mı? Hayır, puan almaz. Ama filmin ilgi göreceğini falan biliyorum. Mesela Gri'nin 50 tonu da çok böyle başyapıt sayılmaz ama sonuçta ilgi gördü. Ve After'da fragmanından anlaşıldığı üzere Gri'nin 50 tonunun daha böyle bir alt yaş grubuna ait olan kısmı gibi duruyor filmde. O yüzden filmi tutacaktır. Ama bana sorarsanız çok da lüzumu olan bir şey değil. Eğer sinir krizi geçirmek istiyorsanız kitabı kesinlikle okuyabilirsiniz. Tessa'nın ne kadar saçma sapan bir insan olduğunu, Hardin'e kendisini nasıl kullandırdığını, böyle yani ya en sinir olduğum olan şey. Şimdi ben böyle feminizm falan böyle bir şeylerin izim falan olayına girmesinden falan hoşlanan bir insan değilim. Öyle şeylerin de çok peşinde takılmam. Ama kendine saygı duymaktan, işte ne bileyim başkalarına saygı duymaktan falan, yani bu tarz şeylerden hoşlanan, o tarz şeyleri tercih eden bir insanım. Burada da istiyorum ki Tessa biraz kendisine, Tessa mıydı lan kızın adı? Tessa, tamam. Bir an şey oldum. Tessa biraz kendisine saygı duysun. Hardin'e kendisini kullandırtmasın. Yani tamam anlıyorum, Hardin'e aşık olmuştur. Olaylar bir şekilde gelişmiştir falan filan ve başına bunlar geldi. Tamam, gayet normal. Ama en azından kitabın, yani ilk kitabın sonunda olan olaydan sonra ki oraya gelene kadar kaç defa daha ayrılması için neden vardı yani. İlk kitabın sonundaki olaydan sonra en azından desin ki bu çocuk benim tamamen kendime olan özgüvenimi çökertiyor. İyi bir insan değil. O yüzden hayatımda bulunması mümkün değil desin, tamam mı? Ama bunu demiyor ve insanlar da bunu ya gerçekten bu yorumu gördüm ben. Sen çok duygusuzsun. Ama duygu bu değil yani. Bir insanın böyle sizi yerden yere vurduktan sonra ama ben sana aşığım demesi falan değil olay yani. Ve eğer hani siz gerçekten bu kitapta böyle olduğuna inanıp da bunların gerçekten aşk olduğuna inanıp da hayatta da böyle bir ilişki arıyorsanız falan, açık söyleyeyim yani karakoldan falan çıkamazsınız herhalde ki bu gerçekten üzücü bir durum. Çünkü yani biz kitaplarda, filmlerde falan görüyoruz. İşte böyle yaralı, içine kapanık erkek karakteri vardır. İşte kız da onun hayatına girer ve işte çocuk şey falan der. İşte bu zamana kadar neredeydin? Klasik replik. Bu zamana kadar neredeydin? Sen nerelerdeydin?
Ah bakire misin <laughs> falan. Yani sürekli böyle replikler olur falan ve çocuk gerçekten sanki hayatına onun girişini bekliyormuş ve her şeyin iyiye gitmesi, kendisini hani iyi bir insana çevirmesi, yaptığı kötülüklerin farkına varması falan bir başka insanın hayatına girişinden dolayı olacakmış gibi falan bir kurgu oluyor genelde kitaplarda ve filmlerde. Ama kitaplarda ve filmlerde bunu bir insan yazdığı için, özellikle işlerin oraya gitmesini istediği için biz gerçekten adamın sonunda ona aşık olduğunu falan görüyoruz. Yani gerçekten aşık, onun için gerçekten fedakarlıklar yapıyor falan şeklinde görüyoruz. Ama gerçekte hiçbir zaman olaylar öyle ilerlemez. Yani bir adam ya da bir kadın karşısına böyle duygusal kendisiyle ilgilenen falan biri çıktı diye ay ben ne kadar kötü bir insanım, dur şimdi onun için iyilik yapayım falan şeklinde öyle bir saçma bir yola falan girmez. Ve kendinizi bu tarz beklentiler içine sokup vakit kaybetmeyin. Sonra da gelip bana sen kitabı anlamamışsın, duygusuzsun falan demeyin. Bu duygu değil yani. Eğer duygudan anladığınız şey buysa biraz kendinizi sorgulayın bence. <laughs> Ben yine sinirlendim şu an. After'ı elime ne zaman alsam sinirleniyorum. Dediğim gibi film tutar. Kitap da zaten lüzumsuz derecede tuttu. Ama ben yine de sevmiyorum. Açık söyleyeyim. Yani karakterin kendini bu kadar harcayabiliyor olması falan ve bu kadar kendini kullandırtması, kendisine saygısının hiç olmaması, işte tamam Hardin'den hoşlanıyorum derken başka erkeklerle falan takılıp, yani kıza aşık başka erkekler var, tamam mı? Zaten dünya üzerinde başka kimse yok. Kitapta da herkes Tessa'ya aşık. Onu da anlamış değilim. Yani herhalde erkekler salak seviyor. Herkes Tessa'ya aşık. Kabul. Onu da anladık. Ama Tessa da şey yapıyor mesela, Hardin'le takılıyor, tamam mı? Hardin onu bir güzel bir benzetiyor falan. Hemen gidip o kendisine aşık olanlardan birinin kolunda ağlıyor falan. Hardin de gelip o çocuğu dövüyor. Sen başkasının başını niye belaya sokuyorsun? Gerçi normalde de böyle kızlar var. Böyle ne ödüğü belirsiz. Hani istemem yan cebime koy falan. O yüzden hani Tessa'dan gerçekte var. Gerçek hayatta gerçekten var. Ama ben tahammül edemiyorum yani. Normal gerçekte de öyle insanlara tahammül edemiyorum. Kitapta da tahammül edemiyorum. Ardından Karanlık Zihinler var. Karanlık Zihinler, ben serinin hepsini bitirdikten çok sonrasında çıktı zaten filmi. Filmi sevdim mi diye soracak olursanız ki bu kitap, film yorumu falan şeklinde bir tane video da var. O ilk linkini aşağıya bırakırım. Hani özellikle onu dinlemek isterseniz konusundan konusundan falan bahsettiğim için orada. Karanlık Zihinler'de burada da konusundan bahsedeyim. Bizim ana karakterimiz Ruby. Gençler Yani belli bir nesil özel güçlere sahip, sahip oldukları güçlere göre de çeşitli gruplara bölünmüşler. İşte turuncular, kırmızılar, sarılar, yeşiller, maviler falan diye. Ve belli kamplara toplanıyorlar ki işte bu güç hastalık, biz onu iyileştireceğiz falan şeklinde öyle devletin öyle bir olayı var yani. Kitabımız bu şekilde başlıyor. Film de aynı şekilde başlıyordu zaten. Film benim için keyifli miydi? Aslında tek başına izleyecek olursanız film yine hani böyle aa güzel film ya falan diyeceğiniz bir film olabilir belki ama kitaptan sonrasındaki kitabın kalınlığını görüyorsunuz. Film bence çok eksik kalmıştı. Bunu böyle ırkçılık, ayrımcılık falan gibi görmeyin. Kesinlikle öyle bir şeyim yok. Ama kitapta mesela karakteri çok farklı görürken fiziksel olarak tarifini, filmdeki oyuncu falan açık söylemek gerekirse benim için oturmadı Ruby karakterine kesinlikle. Diğer oyuncuları beğendim mi? Chops güzeldi. Zoo'yu beğendim. Liam'dan yine emin değilim. Yani iyi bir şeydi, yani iyi bir tipti falan ama yine emin olamadım. Ve Liam Ruby sahneleri falan bana çok bayat geldi. Yani kitapta çok daha iyiydi. Genel olarak zaten kitaptaki olayları oraya geçirmeye çalışmışlar falan. Onlar tam olarak beni tatmin etmedi. Yani tamamını geçiremeyeceklerini yine biliyorum ama bir şekilde yine tatmin olmadım. Kitap çok daha dolu dolu kaldı filme geçirilmek açısından. Onun dışında da özellikle son sahnesi, işte fragmanda da gördüğünüz bir sahne var. Kızın böyle alnına boya sürdüğü bilmem ne falan. O sahne bana kesinlikle çok saçma geldi. Kitapta hiç öyle bir yaygara sahnesi yoktu zaten. Filmde niye öyle yaptılar? İşleri niye böyle saçma sapan bir yere soktular falan hiç anlamış değilim. O işte Vampir Akademisi'nde de vardı. İşte kız ben gücümü seçtim, adı bilmem ne falan diye böyle söylüyordu. Spoiler vermeyeyim şimdi. O tarz böyle hani ya kitapta onu gayet normal yazar vermiş. Neden böyle saçma bir seremonik olay haline getiriyorsunuz onu anlamış değilim. Bu kitapta da öyle yapmışlardı. Açık söylemek gerekirse ben kitaplarını okumanızdan yanayım. Hatta bu kitapları okuyun, sonra da gidip o karanlığın içinden olan ek kitabı okuyun. O da çok iyiydi. Kesinlikle benim görmeye ihtiyaç duyduğum bir şeyi anlatıyordu. Rengi en azından. O yüzden ben film yerine kitaplarını okumanızdan yanayım. Filmi izleyip beğendiyseniz kitaplarını çok daha fazla beğenirsiniz zaten. Sadece seri uzun olduğu için, yani bu kitap böyle, bundan iki tane daha düşünün. Hatta biraz daha kalınını. O yüzden hani ne kadar okuyabilirsiniz bilmiyorum ama kitaplarını okumanızdan yanayım kesinlikle. Ardından Lauren Kate'in Düşüş serisi var. Bu aslında çok fazla insanların hani yani çok revaçta olan bir seri değildi. Ben öyle çok insanların elinde yorumunu gördüğüm, şey yaptığım bir kitap değildi. Ama ben bir şekilde aldım, okudum ve sonrasında tekrar baştan okudum seriyi. Son kitabı kaldı şu an sadece okumadığım.
Ve Sevgililer Günü özel Aşka Düşüş diye ince bir kitabı var. Bir de onu okumadım. Seriyi seviyorum. Sebebini hiç, hiç bilmiyorum. Yani gerçekten özellikle hani gördüğüm böyle işte vay süper şeyler var, şöyle olaylar var, ondan dolayı seviyorum falan tarzı ütopik bir şey görmüyorsunuz. Ama o melek hikayesinin buradaki verilişi, karakterlerin o geçmişteki olayları ve birbirlerine nasıl bağlandıkları Luz ve Daniel'ın. O olaylar falan benim çok hoşuma gidiyor. Ve kitapta zaten kapağından da anlayacağınız üzere ki kapağına bayılmıyorum. Sadece hani havasından, aurasından bahsedeyim. Daha böyle melankolik, karanlık bir hava var. Okurken ben öyle hissediyorum. O yüzden bu seriyi seviyorum ve ilk kitabın filmi çıktı. Oyunculuklar fena değildi. Efektler korkunçtu. Sahne geçişlerinde falan çok problem vardı. Özellikle işte kızın şey sahnesi var. Barda bir kavga oluyor. Sonra da kızın biz motorda gittiğini görüyoruz ama falan şey oluyor. Barda böyle bir şöyle tam karşıdan almışlar şeyi. İşte bir bağırıyor falan filan. Sonra saçları uçuşuyor. Bir görüyoruz motorun üstüne geçmiş direkt falan. O sahne çok şeydi. Çok dandikti. İşte bu ışıklı, kanatlı, parlamalı bilmem neli sahneler falan var. Onlar da bana bayat geldi. Çok içime sinmedi yani kesinlikle. Ama filmini de izlemekten keyif aldım. Ve filmini falan izleyince de zaten ikinci kez okumaya başladım yanlış hatırlamıyorsam. Seriyi bitirmek için de zaten. Filmini izleyebilirsiniz ama devamı gelmeyecek gibi duruyor. O yüzden bence kitapları okuma taraftarıyım ben. Ya kitapları okumanız daha iyi olur. Böyle melankolik, işte çok milletin böyle ağzına sakız ettiği falan bir seri istemiyorsanız, yani ağzınıza sakız edilmeyen melankolik, işte aşklı, meleklerin olduğu bir seri istiyorsanız bence bu seriyi okuyabilirsiniz. Benim çok bilinmemiş, çok şey yapmamış, hani herkesin elinde görmediğiniz ama özellikle böyle, yani nasıl açıklayabilirim onu? Herkesin okumadığı, herkesin beğenmediği falan böyle daha kıyıda köşede kalmış, çok dikkati üstüne toplamamış seriler, kitaplarla ilgili falan öyle bir şeyim var, ilgim var. O yüzden bu seriyi okumak da benim için keyifliydi ve bu seri de onlardan bir tanesiydi. Filmi de var. Hangisine bakmak istediğinizi kendiniz seçebilirsiniz. Film kitaptan çok uzak değildi bu arada. Ama sahne geçişleri kötüydü. Onun dışında şeyi hiç beğenmedim. Yani Daniel ve Luz'un ilk birbirlerini gördükleri sahne var. O sahnenin yapılmaması filmde beni çok üzdü. Çünkü o sahne her zaman okurken keyif aldığım ve güldüğüm bir sahnedir. Onun olmaması beni çok üzdü. Kızın oyuncu, yani kız için seçilen oyuncu benim için problem değildi ama Daniel ve Cameron'ın, özellikle Cameron'ın oyuncusunu hiç beğenmedim. Daniel'a hani bir yerden sonra daha gözüm alıştı ama Cameron'a hiç adapte olamadım. Onun dışında bir problem yoktu. Bence okuyabilirsiniz. Ardından 4N1K var. 4N1K.
Üf, 1K işte, ne fark eder. Bu da hem dizisi hem filmi hem kitabı olan bir seri mi diyeyim, işte bir kitap. Hem dizisi var hem filmi olan bir kitap, tamam. İlk kitabını okudum. Sonrasında filmini izledim. Yanlış hatırlamıyorsam öyle yaptım. Yani filmi çıkacak diye hatta okumuştum bir an önce. Kitabını okumak benim için keyifliydi. Ve açık söylemek gerekirse Wattpad'den çıkmış tercih edeceğim tek kitap sanırım 4N1K. Neden? Çünkü Wattpad'den sürekli bu işte nevrotik, böyle işte sen benimsin kızım falan şeklinde öyle bir aşklar maşklar falan gördüğümüz için bu kitap bana daha farklı ve eğlenceli gelmişti. O genç arkadaş grubu, işte onların birbirlerine olan bağlılıklarını falan filan görmek bana çok keyifli gelmişti ve kitabı okurken de çok eğlenmiştim. İşte filmler, diziler mi, kitap mı derseniz ben yine kitaptan yanayım. Şöyle film mi dizi mi diye soracaksanız da filmden yanayım. Neden? Çünkü dizi de keyifliydi ama dizide mesela çocukların aileleriyle ilgili çok fazla ayrıntı var. İşte hiç ilgilenmediğim olaylar var falan ve onları görmek açık söylemek gerekirse bana keyif vermiyor ve onları merak etmiyorum. Asıl bizim çetenin ve işte Barış'ın olaylarını görmek istiyorum ben ve filmde daha kısıtlı bir zaman olduğu için onlara odaklanılmış. O aileler falan çok böyle göze sokulmamıştı. O yüzden filmler daha iyi bana göre. İki filmini de izledim zaten. İki film de gayet güzeldi. İlk filmde sadece ilk partta bir eğlenceli hal, ikinci partta bir duygusal bir şey yapmışlar falan. O dengeli olabilirdi. Ama işin aşktan ziyade eğlence ve komedi kısmı, o Sinan, Oğuz, öteki neydi? Sinan, Oğuz, Gökhan üçlüsünün olayları falan beni çok daha şey yapıyor. Hani mutlu ediyor ve onları görmek daha keyif veriyor. Onun dışında gerçekten işte film mi dizi mi diyeceksiniz. Kesinlikle film. Dediğim gibi dizide merak etmediğim çok fazla ayrıntı var. Anlıyorum işte 1,5-2 saatlik bir bölüm çekmek gerekiyor. Her hafta bu geliyordu. Şimdi de internet platformunda devam edecekmiş. Nasıl olur hiç bilmiyorum ama televizyonda çekilirken dediğim gibi işte 1,5-2 saat kadar bir süre için çekmeniz gerekiyor. Ondan dolayı da o zamanı dolduracak kadar olay yapmanız gerekiyor. O kadar olduğunda zaten düşünsenize bir tane filmi 2 saat. Sadece bizim çocuklara anlatmaya kalksalar falan her şey biter yani tek bölümde. O yüzden anlıyorum farklı ayrıntılar olmasını ama yine de ben o ayrıntıları çok merak etmiyorum. O yüzden filmleri görmek daha keyifliydi. Onun dışında eğer ana olarak hangisini tercih edeceğimi sorarsanız kesinlikle kitap diyorum ama ikinci kitabını okumadım. Ne düşündüğünüzü aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. İkinci kitabını okumadım. Oyuncularla ilgili ne söyleyeceğim?
Kitapta ben Ali'yi seviyordum. Açık ara Ali'yi seviyordum. Ali'ciydim yani. Ama filmlerde Barış'ı daha çok sevdim. Çünkü onu oynayan oyuncu da benim daha çok hoşuma gitti. Oyunculuğu açısından falan daha sempatik, daha içten geldiği için onu tercih ettim. Onun dışında zaten bu bizim komedi üçlüsü Gökhan, Oğuz, Sinan. Zaten onlar efsaneydi. Onların sahneleri izlemekten falan çok keyif alıyorum. Ve bir şekilde hani sanki bizden daha böyle içten, neşeli, komik, işte böyle gayet hani kendi lisenizde, okulunuzda falan görmek isteyeceğiniz ve eğleneceğiniz olaylar şeklinde hani işler geliştiği için o da hoşuma gidiyor. Bu seriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.